Burası Ekin Tatil Evi. Siz misafirlerimiz için yaklaşık 6 yıldır hizmet veriyoruz. Burası merkezde, İskele Mahallesi'nde, Necati Bey sitesinde müstakil bir evimiz. Yani 6 yıldır da şey olarak kullanıyoruz. Apart ev olarak kullanıyoruz. Bura girişi. Kapıyı açtık, girdik. Burası bahçemiz. Bu ön balkonumuz. Ferah bir yer. Yaz ayında güzel ceylan yapıyor. Çiçeklerimiz, asmamız boydan boya. Yani burası huzurlu. Evin ana girişi. Buradan içeriye giriyoruz. Evimizin holü, giriş holü. Burası yedek tuvaletimiz. Bura salon ve mutfağımız. Gerekli eşyalarımız, kitaplarımız, işte sağlık çantamız, işte ne gerekiyorsa burada. Oturma salonumuz, televizyonumuz. Yani huzurla gün geçirebileceğiniz bir yer. Burası evimizin ikinci katı. Yatak odalarının bulunduğu yer. Burası küçük odamız, tek yataklı yerimiz. Burası büyük oda, çift yataklı, ayrıca balkonlu yerimiz. Burası küçük hol. Bura yine büyük oda ama tek tek yatak, çift yatak var odamız. Burası yine yatak odalarının bulunduğu yerdeki banyomuz, lavabomuz. Burada çamaşır makinemiz de var, fön makinesi var. Şimdi üçüncü kat, teras kata çıkıyoruz.
Burası teras katımız. Burada mini bir mutfağımız var. Yine küçük bir buzdolabımız var. İşte bardaklar falan. Bura kahve, çay içme yeri. Kütüphanemiz mevcut. Burada bir radyomuz var. Şömine, masamız. Burada çift kişilik bir kanepemiz var. Küçük bir televizyonumuz var. Buradan da çift balkonumuz var. Buradan da denizi seyredebilirsiniz. Burada da oturabilir, çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Burada sıcak su tertibatımız var. Güneş enerjimiz var. Antenlerimiz burada. Buradan da uzakları, manzarayı bolca görebilirsiniz. İşte karşı taraf Selimiye, Orhaniye, karşı taraf Balıkaşıran, Emecik Dağı ve karşısı Simi Adası. Yunanistan'a bağlı Simi Adası. Salon kısmında sağda kütüphanemiz var. Burada da yaklaşık bir 500-600'e yakın kitabımız var. Kitap okurlar varsa onlar için bulunmaz bir fırsat. Kitap okuyabilirler, müzik dinleyebilirler. Televizyonumuz solda. Yine kanepelerimiz solda. Burası da oturup dinlenme yeri. Yani huzurlu bir evde rahat edebileceğiniz bir yer. Salondan balkona, ön balkona geçiyoruz.
Neyle kırabiliriz?
Burada yazın bütün vaktimizi geçireceğimiz yerler.
Baş etme yollarımız değişiyor, kendi
Burası ufak tefek süslerin olduğu bölüm.
çalışmak yerine
Üstte vantilatörümüz var yukarıda.
şunu kabul etmemiz gerekiyor. Herkes tarafından.
Yine sağda saksılarda çiçeklerimiz, salıncak, masamız, radyomuz vesaire. Burada da yeşilin içinde oturup huzurla dinlenebilirsiniz.
Şu şarkıyla
Sağ taraf alt kısımda bahçemiz.
üzerine, güzel sohbetimizin üzerine benim hocamın hocası.
Burası da ön balkonun altındaki ön bahçemiz. İşte çiçekler, turunç ağaçları. İleride mangalımız var. Yine üzerinde çiçekler var. Yanında odunlarımız mevcut. Bura böyle yine yeşillikler içinde. Bir taraftan asma, bir taraftan diğer çiçekler bahçemizi süslüyor. Bahçemizde dolaşmaya devam ediyoruz. Farklı çiçeklerin bulunduğu bahçemiz. Şimdi dış çıkış kapısına doğru yürüyoruz.
Bir kez daha burayı gösteriyoruz. Ve burada bitiriyoruz. Huzurlu, rahat, güzel bir tatil geçirmeniz için aranılmaz bir yer. Aranıp da bulunmayan bir yer.